Defalarca geldiğim bir köy. Çiftçinin yanına geldim. Dedim ki ben bağımsız belediye başkan adayınızım. Ya kardeşim dedim. Ben tarımdan anlarım, köylüyüm. Köylünün derdinden anlarım. Dedi ki hocam, iki kızım doktor, ben de hocayım deyince dedim ki hocam tarlamı bellersen seninle çalışırım. İsminiz ne?
Muhammed.
Muhammed Bey, nasıl belleyebiliyor muyum?
Çok güzel. Bize zaten böyle, böyle çalışkan başkan lazım.
Anladım. Her zaman geleceğim ama öyle sadece seçim zamanı değil.
Seçim işte biz de oylayacağız.
Tarlayı çok sevdim ama.
He.
Bu tarla çok güzel. Bak hem de iyi belliyorum ha.
Evet.
Gördün mü? Toprağı böyle atacaksın bak. Havalandıracaksın oh. Çift belleme de yapılır. Kardeşim selamünaleyküm. Ko- kolay gelsin. Nasıl gidiyor? Yaprak. Yardıma ihtiyacın var mı? Niye ben, ben geleyim projelerimi anlatacağım sana. Selamünaleyküm tekrar.
Aleykümselam hocam, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyiyiz, çalışıyoruz.
Bu hayvanların altına sereceksin ki gübre olsun.
Bu şey hayvanların altına seriyoruz bunları. Evet. Aynen öyle.
Sizin ürettiğiniz sütleri gelip her gün arabamız kapınıza gelecek bütün köylülerimizin. Ee, onu alacağız, sütünüzü işleyeceğiz ve doğal ürün olarak yüzde yüz doğal organik ürün olarak pazarlayacağız. Yaprak çekmeyi, toplamayı bunları, bunlar bizim işimiz. Bunlar bizim işimiz. Bunları bilirim. Ve üstüm önemli değil. Ben kıyafetimi çıkar sizinle de çalışabilirim. Ben çiftçiyim, köylüyüm. otuz dört yıl üniversitede hocalık yaptım. Hacettepe gibi bir üniversitede. Erken yaşta bıraktım çünkü memleketime gelmem gerekiyordu. Ve burada size bilimsel temelli faaliyetler yapacağız. Ne kadar güzel ama bak tam zamanı. Niye biliyor musunuz? Hafif nemli. Bakın bunu güneş oldu mu bu parçalanır.
Güneş olduğu zaman aynen öyle.
Fazla yağarsa da çamur olur.
Allah utandırmasın.
Sağ ol. Kardeşim terlemişsin yalnız, bunu biraz düzelt.
Yok yok, o şimdi hareket yaparız, gideceğiz.
O, yap hareket, üşütme çünkü en tehlikeli şey buralarda üşütmektir.
Evet.
Selamünaleyküm abla.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsın? Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun? Bellemeler başladı.
Belliyorum, bu ayda patates dikiliyor.
Onlarla uğraşıyorsun.
He, o yerini hazırlıyoruz.
Şimdi ben Araklı Bağımsız Belediye Başkanı da buraya gel, yanıma gel bakalım. Bak çift vuracağız, çift. Hah böyle. Hah. Çok atma aşağıya toprağa. Bir şeyler anlatayım şimdi. Bağımsız Belediye Başkan adayınızım Yusuf Durmuş. Köylere, kadınlara yönelik projelerimiz var. Havalandır. Ben de köylü çocuğum. Bu topraklarda büyüdüm. Üniversitede hocalık yaptıktan sonra çok ileri yaşı beklemeden çalışabileceğim zamanda köyüme geldim. Sizlerle çalışacağım abla. Bak. Toprağı atmadan yerinde havalandıracağız. Sonra ürünlerimizi dikeceğiz. Bunları pazarlayacağız hep beraber. Evet, hadi hop. Toprağı işle yeter ki. Toprak bizi doyurur. Ancak biz köylerimizi boşalttık. Ablacığım köylere döneceğiz. Halkımızın buralara dönmesini sağlayacağız.
Kadınlar çalışa çalışa bu hale geldi, şimdi de gücümüz yetmiyor.
Ya ben normal bir davranış sergiliyorum. Ya, bugüne kadar yapılmadığı için halk tarafından sıra dışı kabul ediliyor. Ee, çevre tarafından sıra dışı kabul ediyor. Çünkü belediye başkanları halkın içinde, bahçesinde, tarımında, bellemesinde, gece gündüz yanında olmalı ve sadece halkını düşünmeli. Onun için çaba sarf etmeli. Halkından bir kişi bile açsa, karnı açsa belediye başkanı uyumamalı. Ben e, böyle bakan bir insanım. Yani sıra dışı belki onlar ortaya çıkıyor. Yani tarla beller mi? Belledim. Çok belliyorum. Her bahçeye gidiyorum. Ne iş yapıyorsa, odun taşıyorsa yardım ediyorum. Benim bildiğim işler bunlar. Zaten ben otuz dört yıl Hacettepe gibi bir üniversitede hocalık yaptıktan sonra erken yaşta bırakmam biraz sıra dışı algılanıyor. Çünkü bir kadın kardeşim dedi ki, ya hocam dedi harika bize projeleriniz var. Bizi ne çok düşünmüş, düşünüyorsunuz. Ne güzel şeyler. Yani Hacettepe bırakılır mı dedi bana, bizim için değer mi? Evet değer. Kadın kardeşlerimiz için, çocuklarımız için eğitim projelerim var. Harika projeler. Evet onlar sıra dışı olacak. Eğitim projelerim dünya ölçeğinde olacak. Çünkü ben yirmi iki yıl Dünya Olimpiyatları Biyoloji TÜBİTAK Komite üyeliği yaptım. Yani ben dünyadaki bilimi, çocukları, gençleri ve eğitimi iyi bilen bir hocayım. O yönden sıra dışı şeyler yapacağım. Ama halkla buluşmak her belediye başkanlığının aslında yapması gereken, doğal olmak, onlara sarılmak. Sadece seçim dönemi değil, her zaman öyle. Benim araştırırsanız ben hep gelirim bu bahçelerde, hep çalışırım. İzinlerimde, boş zamanlarımda. Ya diyorlar ki üniversite hocası bunları yapar mı? Yapar. Yapar. Biz de insanız. Sen diyor ki param var, maaşım var, her şeyim var. Ne işin var burada? Git dünyayı gez. Bizle niye uğraşıyorsun diyorlar. Neden bizi çok düşünü-, düşünmemiz gerekiyor? Ben bu köye babama sözüm var. Neden kalıcı eser bırakmayalım?
Neden güzel şeyler yapmayalım? Esas amacım benim bu çocuklar, gençler, kadın projelerim. Belediye başkan yardımcılarından bir tanesi en az kadın olacak. Trabzon Araklı ilçesinin sesini duyurmak istiyorum.
Belediye başkanımız inşallah olur. Çok değerli bir insandır. Ve e, hoca olmadan önce de okurken de burada köyde dururken de aynı şekilde çalışırdı o da. E, Ankara'ya, Hacettepe'ye e, görev yapmaya gitti. Allah yolunu açık etsin, başarılı olacaktır inşallah. Hani gelip de derdimizi bu seçim arasında derdimizi soran yok. Çok memnun oldum. Çok memnun oldum.
Sağ olsun her sene köyümüze gelecek. Arazilerde çalışmak istiyor, seviyor. Seviyor. İnsanlar inek inek bakıyor. İneklerin şeylerini kat, yaptığı şeyleri satmak istiyor. Yani birlik beraber olmak istiyor. Özellikle kadınlara, çocuklara çok şey. İşte, işte şimdi, şimdi yaşadık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, soğukta neden duruyorsun hocam?
Geldim.
Öyle mi? Elhamdülillah.
Nasılsınız? İşleriniz nasıl?
Şükür olsun. Çok e, tat yok böyle, lezzet yok ama
Ama lezzetiniz çok iyi sizin. Niye yok?
ya yok yok şey yok işlerde yani böyle yoğunluk yok.
İşleriniz nasıl? Nasıl gidiyor? İnşallah daha iyi olacak. İnşallah hep beraber Araklı'yı yöneteceğiz. Bu elbiseyi ancak geceleri çıkaracağım. Belediye başkanı olunca çalışma kıyafetleri de giyeceğim. Halkımızın yanına çalışma kıyafetleriyle gidip çalışacağım. Esas şeyim bu. Yani halkımıza önce bir saygı çerçevesinde davranacağım. Bu nedenle bu kıyafet bu. Başka bir şeyimiz yoktur. elli beş tane proje planladım. Bunu halkla beraber, gezdiğim arkadaşlarımızla beraber bölgenin uygulanabilir projeleriyle bunu planladım. elli beş proje, otuz yedi video çektim. yusuf durmuş nokta com web sayfası kurdum. Çevre bilimciyim. Hiçbir şekilde e, broşür, afiş dağıtmayacağım. Buradan bir kalem göstereyim size. Bu e, burada çantamda kalem var. Sırtımda çanta kalemi. Geziyorum. Ben insanlara kalem veriyorum. Çünkü Araklı'yı eğitimle değiştireceğiz. Sahilde hiç olmayan, daha önce Erzincan Kemaliye'ye kurduğumuz, oranın belediye başkanıyla kurduğumuz Ee, Doğa Tarihi Müzesi'ni burada Doğa Tarihi Müzesi, Bilim Merkezi, Kütüphane, Etnografya Müzesi ve laboratuvar olarak kuracağım. Sahilin incisi yapacağız burayı, eğitimiyle burayı kalkındıracağız. Yani gece on ikilere kadar kütüphanemiz açık olacak. En önemli projelerimden birisi budur. Tarım, hayvancılık, turizm, arıcılık projelerim devam ediyor. Toplam elli beş proje. Şehit ve gazi evi yapacağım. Burada çok şehitimiz var, gazimiz var Araklı'ya. Kadınlara yönelik projeler, istihdama yönelik projeler, Kanal Araklı projesi, turizm projeleri, köylerdeki eski tarihi evlerin yapılmasına yönelik projeler, proje yazma, hibe proje alma birimi kuracağız ve geliştireceğiz. Araklı'da hibe projelerle, köylülerimizle, kadınlarımızla Araklı'yı sahilin incisi ve duyulabilir. Yani baktığınızda Türkiye'nin en güzel, en çok adından söz ettiren ilçesi haline getireceğiz.